Sonbahar geldi, sobalarımız, kaloriferlerimiz yanmaya başladı. Bununla ilgili her yıl Ağustos-Eylül aylarında bacalarımızın temizlenmesi gerekiyor.
Sonbahar mevsimi geldi, havalar soğudu. Artık evlerimizde sobaları kurmaya başladık. Peki soba ve baca yangınlarına karşı nasıl önlem almalıyız? Bolu Belediyesi İtfaiye Eri İbrahim Yılmaz bize bunları anlatacak. Evet efendim, artık havalar soğudu, evlerde sobalarımızı kurmaya başladık. Ama soba ve baca yangınlarına karşı neler yapmalıyız, nasıl önlemler almalıyız?
Yani öncelikle vatandaşlarımızın kış aylarına girmeden yıllık olarak baca temizliklerini mutlaka yaptırmaları önemli rica olunur. Ayrıca bunların temizliğinden ziyade 6 ayda bir de kontrolü şarttır. Baca temizliklerinde vatandaşların bilhassa baca küllüklerini ayda 15 günde bir baca kapaklarını, küllük kapaklarını açarak buralardan biriken kurumları almaları yangın açısından önem kazanır.
Bolu Belediyesi İtfaiye Müdürü Mehmet Duman, baca temizliğinin nasıl yapılması gerektiğini anlattı, önemli bilgiler verdi.
Özellikle kömürlü ve odunlu sobalarda bacalar mutlaka temizlenmesi gerekiyor. Bununla ilgili de çok basit bir yöntem var. Vatandaşlarımız bir ip dediğimiz malzemeyle beraber önüne ucuna çuvaldır, dikenli teldir bağlayıp bacadan aşağı sallatıp çekip bıraktığı zaman bacada bulunan kurumlar, katranlar zaten temizlenecektir.
Mehmet Duman, baca temizliği yapılmadığı takdirde yaşanılabilecek üzücü olaylara işaret ederek soba ve doğal gaz kullanımından kaynaklanan karbonmonoksit zehirlenmelerine karşı dikkat çekti.
Eğer baca temiz yapmazlarsa özellikle sobalı evlerde, kazan dairesi kömür olan, katı yakıt olan evlerde çatı yangını seyret ediyor. Çatı yangını ev yangını başlıyor. Çok bir bacanın temizlenmemesi komple ev yangınına sebep olabiliyor. Can kaybına neden olabiliyor. Bunun yanında elimizde doğalgaz mevcut. Doğalgaz bacalarında her yıl mutlaka bir kez temizlenmesi lazım. Evlerdeki küllüklerimizin, soba küllüklerinin mutlaka bulunması lazım ve onların da 15 günde bir bakıp temizlenmesi lazım. Bu arada önemli bir ayrıntı, birçok evde aspiratörler, kullanılan aspiratörün bacaları katı yakıtlı bacalara takılıyor. İleri kadar sürdüğü zaman, kullanılmadığı zaman, kaloriferler yandığı zaman, sobalar yandığı zaman oradaki hane halkının da karbondioksit zehirlenmesine yol açabiliyor. Bu yüzden çok dikkatli olmalıyız.
Mehmet Duman yakın bir dönemde iki katlı bir evin baca yangınını da örnek göstererek vatandaşların 112 acil çağrı merkezini boş yere meşgul etmemesi yönünde ikazlarda bulundu. 7/24 görev başında olduklarını da vurguladı.
Cumartesi günü tekrar iki katlı bir ev, Karaçayır Mahallesi Kurtuluş Sokak'ta bacasını temizlemediği için, kurumları katranları almadığı için ki yakın mesafede olsa arkadaşlar hemen erkenden müdahale ettiler, söndürdük. Eğer uzak bir yerde olsa, köy yerinde olsa bu çatı yangını ve ev yangınına sirayet edecek. Can kaybı olma ihtimali yüksek, içeri birileri kalsa, hele gece olduğu takdirde çok sıkıntı günler yaşayabiliriz, geçirebiliriz. O yüzden bacalarımızı, doğalgaz bacalarını, katı yakıtlı bacalarımızı mutlaka temizleyelim. Dediğim gibi aspiratörlü olan bacalarımızda mutlaka kontrol edip ona göre değerlendirelim diye düşünüyorum ben. İtfaiye 7/24 görev başındadır. Bu konuda arkadaşlarımız özveriyle çalışmakta, bütün itfaiyecilerimiz. O yüzden vatandaşlarımızdan ricamız şu. 112 acil çağrı merkezini gereksiz yere aramasınlar. Tüm itfaiye, sağlık teşkilatı, bu arada bunun mesajını verelim. Emniyet, kolluk kuvvetlerini, sağlık teşkilatlarını gereksiz yere aramasınlar. Bununla ilgili ufak bir olayda 112 ararlarsa biz 7/24 anında görev başındayız. Bu sadece yangın olarak görmesinler. Trafik kazaları, canlı hayvan kurtarmaları, kedi kurtarmaları, köpek kurtarmaları, kuş gibi bütün hayvanlar için gelen ihbarlar bizim için değerlidir. Her canlı bizim için değerlidir diyebiliriz. Orada böyle şunu yaptıracak, beni gösterecek, yapacak, ona gösterecek.